Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok özel bir video ile karşınızdayım.
Selamünaleyküm.
Hesabımızı görüyorsunuz. Yine İbo abinin hesabı. Zaten bu kanalda bu hesabı çokça gördünüz.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Anlatmanın bir anlamı yok. Oyuna gelen her şeyi alan,
Para babasıyım, para babası.
oyundaki neredeyse her şey olan, sadece çok az eksiklerin olduğu bu hesabı bugün fullleyeceğiz gibi bir şey.
E
Yani sağ üstte de görüyorsunuz. Ben ömrü hayatım boyunca tövbe estağfurullah kendi hesabımda böyle bir şey görmemiştim. Allah'a şükür İbo abi sayesinde falan görüyoruz. yüz elli dokuz bin U C'miz var arkadaşlar. Yaklaşık otuz bin T L'ye falan denk geliyor. Belki de daha fazla. otuz beş bin T L falan filan. O civarlar. Bugün İbo abinin almadığı eksikler varmış. Ben de dedim İbo abi ya
Sen dedim bu sihirli parmaklara güven.
Sihirli parmaklar.
gel hemen U C'yi çek gel, ben her şeyi sana çıkarayım. Doğru mu İbo abi?
He.
Ha.
Neye gülüyorsun lan?
Abi hoş geldin bu arada.
Hoş buldu, hoş buldu da Mehmet saat gece iki buçuk ya. Uyandırmak, getirmek nedir ya?
Ya senin yüzünü gören cennetlik abi, anasını satayım.
Saat iki.
Gelmiyorsun, gitmiyorsun, özlüyor.
Ya bu saatte cennet kapıları bile kapalı ya.
Sen kimsin ya?
Ya abicim ne yapalım, ekmek parası. Arkadaşlar yani gecenin iki buçuğunda.
Yağlı mı ekmek diyorsun he? Kuru ekmek yemeyelim.
<laughs> Yani gecenin bu saatinde verilen bu emeğe, harcanan bu U C'lere sizler de sadece oturduğunuz yerden bir tane like atmayı unutmayın.
<laughs>
Bir daha abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yani bu saatte çekilen bu videoya dediğim gibi bir öyle emek hediyesi olarak like atmayı, abone olmayı unutmayın. Nokta dahi yorum da atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi İbo Bey, bana garanti bir çözüm sunmak için eksik olan şeyleri söylemen lazım.
Bak.
Neyler eksik?
Vallahi e, nereye eksik?
Şimdi bir dakika.
Yani şey alınacak. Ben sana alınacağını söylerim.
Tamam.
E Şimdi sandıklara girersin mesela.
Bir saniye, önce şunu bir göstereyim. Bilmeyenler için, ki bilmeyen yoktur ama yine de yeni gelenler için göstereyim. Bu hesapta oyuna eklenen her şey anında alınıyor arkadaşlar. Nihai eksik yok. Destansı da çok az bir eksik var. Onlar da çok önceden gelen destansılar. Ama gerçekten bu hesap dünyanın en iyi hesapları arasında. En iyi hesabı bile olabilir. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bizim bugünkü görevimiz işte bu hesaptaki eksik şeyleri toparlamak. Bu arada arkadaşlar mükemmel bir çekiliş yapıyor İbo abi. İbo abi yeni bir kulüp kurmuş. Oyun içerisinde kulübü biliyorsunuz. Telefondan oynuyorsanız. Buradan geliyorsunuz. Kulübe tıklıyorsunuz ve şu an ekranda yazan bu I D'yi oradaki kulüp arama kısmına girdiğinizde İbo abinin kulübüne ulaşacaksınız. O kulübe katılarak katılanlar arasından on kişi Royal Pass kazanacak. Bu gördüğünüz Royal Pass'i de bence kaçırmayın. Eğer alamadıysanız sadece kulübe katılarak bu Royal Pass'i kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bence katılın. Hadi iyi şanslar. Haydi bakayım. Girdim abi kasalara. Eksikleri söyle bana.
He, bunun bir altına gir mesela.
Bunun bir altına burası.
Evet, hemen çağır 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 çıkart.
Ben hızlı hızlı arkadaşlar bu videoda beklemek de yok.
Ha, verdi tamam.
Ne verdi abi? Vermedi de. Lan oğlum animasyonu geçecektim.
He.
Bu abi senin yüzünden geçemedim ya.
<chuckles>
Geçtim. Neyse böyle daha heyecanlı ha. Aha çıktı abi. Yok, garanti ödül. Tamam, bu da güzel.
Bu arada şunu mora eklemişler abi. Bak şu saçı mora eklemişler ama müthiş bir şey değil mi?
Hı.
Saç.
Evet.
Çok hoş bir şey.
Çok
Neyse. Hadi bunu serisinden alalım abi.
Arkadaşlar derken
Arkadaşlar.
<laughs>
sustum.
Tamam.
Baskı yap.
Güzel. Ben pıt pıt
Bir baskı geldi yani.
Pıt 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 sürüyorum buralara.
vuracağım bunu hızlı hızlı zaten alacağız bence ya. Burada eksik bir şey kalmayacak da.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Vay, aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Hadi lan.
Bensiz açılımlar ha.
Ya bak sen geldin, ayağın uğurlu geldi. Direkt U M P'yi aldık.
Bizim kalbimiz temiz be kardeşim.
Abi U C'ye bak, U C'ye Oğuz abi.
T R N O bir diyoruz yani. Biremin hesabına bekliyoruz.
Ya ya ya.
Eyvallah eyvallah.
Bunu hızlı hızlı alıyorum. Haydi hayırlı olsun.
Sağ ol.
Oh oh oh. bin üç yüz seksen dokuzuncu destansı arkadaşlar. bin üç yüz seksen dokuz. Üstünü de ver biz gidek. Hadi. Üstünü de ver gidek.
Şu sandıkın içinde ne veriyor Mehmet?
Aa dur abi, ben ona hiç bakmadım biliyor musun? Ha yani, yani.
Ne ya, neyse aç.
En son bunu açarız. Bir de üstü de alak da ondan sonra açak abi. Hadi lan. Oy.
<laughs>
<chuckles>
bin üç yüz doksanıncı destans, yanında da bir tane materyal. Bunu unutmayalım. Gönder gitsin. Şunu da hızlı hızlı alalım. Buradan materyal ver. Modifikasyon verme. Materyalleri ver oğlum. Oğlum versene. Tamam.
Onlar niye bu kadar düşürmüşler ya?
Şunu iki tane daha açayım mı yoksa?
sekiz boya ne demek yani?
Gerek yok mu abi?
Bence üç tane aç.
Gerek, gerek yok yani, vereceğin neydi zaten.
Gerek. Daha alacağımız çok şey var.
İşi yok.
Alacağımız çok şey olduğu için.
Ha, okey. O zaman tamamdır.
E şunun bir altına gir bakayım.
Okey şimdi. Buraya mı abi? Burada imkanı mümkünatı yok. Eksik yok. Hepsi sendeki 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 sendeki. Yani şuradaki mavilerin bile hepsi sendeki. İbo abi sana bir şey derim. Bana var ya, gülmekten ölürsün.
Hı.
Şu var ya şu, şu çanta var ya şerefsiz.
Çıkmadı mı sana?
Abi on bin U C harcadım çıkmadı.
Ama ya işte öyle. Oyun biliyor sen istediğini, o yüzden vermiyor.
Vallahi billahi.
Tabii efendim.
Ha bu arada bu sandığı hiç açmamışım ya.
Abi açmana ne gerek var abi açmana?
Baksana sıfır diyor.
Hepsi sendeki maviler, ayakkabıyı bile almışsın anasını satayım.
Oyun size oynuyor ya. Her şeyi geri getiriyor size.
Şimdi, tamam, ne yapacağız abi şimdi?
Ne yapayım? Ya benim bir yoldaş var ya. Onu unutmuşum ben.
Daha sen o yoldaşı almadın mı?
Ya ne bileyim ya. Her gün üç tane sandık getiriyorlar ya. Hangisine bakacağım ki ben?
<laughs> Doğru söylüyor bana.
En sonunda bir adam getireceğim. Sadece bunu takip edecek ya.
Abi sen bak, ben sen bana aylık on bin yirmi bin U C ver, ben seni var ya her şeyini haber veririm, haberin olsun.
Tamam mı?
Bunu da alayım hızlıca, hayırlı olsun. Tek atıyorum. Uy, hayırlı olsun. O bu ne oğlum lan, ne oluyor lan maşallah.
Ya Mehmet,
He abi.
tek atıyorum diyorsun. Böyle bir şeyin imkanı var mı?
Al abi işte tek atıyorum.
Hadi beni kandırıyorsun da İbo'yu kandıramazsın.
<laughs> Dur abi.
Hadi, hadi bizi kandırıyorsun, izleyicileri kandıramazsın.
Oy bin iki yüz tane buraya bayağı bir U C bayılacağız he.
Animasyonu geç, bir tane vur gelsin.
Animasyonu geç. Pa- pardon. Pa A. Tamam A. A. Oha.
Oo.
Güzel güzel.
<laughs> Tamam, bir tane de animasyonu geçip Oğuz abi senin için vurdum. Allah belanı. Tamam, buranın olayı zaten muhtemelen buradan alanların çoğu şeyle almış. Para biriktirip almıştır. Direkt çıkan var mı Oğuz abi?
Oğlum maksat video uzasın.
E tabi canım da harcayacağımız çok şey olduğu için aslında hızlı hızlı vurup geçiyordum ben. Neyse.
E tamam vur direkt animasyon geçti.
Geçtim. Şuradan ne veriyor bize?
Allah Allah.
elli par. Tamam ya. bin iki yüz yapacağız da bunu da almamız lazım değil mi? Buradaki her şeyi alacağız değil mi İbo abi? Mecbur. İşte T R N O bir olmanın zararları da bu.
Evet evet.
Her şeyi almak zorundasınız arkadaşlar. Hızlı hızlı devam ediyorum. Çok güzel.
Güzel güzel.
Çıkmayanlar çıksın da şeyi parayla alırız ya. Zaten buradan pat pat.
Hayır.
Ne?
Çıkanları versin ki para gelsin. Çok para veriyor onlara.
E tabi canım. Ver bakayım. yirmi dört para.
Bak bu az.
Bayağı çok verdi ya.
Hayır bu az. Kıyafetlere çok veriyor.
<laughs> Aha.
Bak şimdi.
elli.
Bak elli güzel.
Tamam. Hadi seni dinliyorum Oğuz abicim. Devam.
Gelecek.
Ya bak bu çıktı da ya direkt şeyi verse ne güzel olur. iki yüz para da buradan verdi.
Ya ben. Tamam geldi işte bin.
iki yüz elli de üç yüz para veriyor. İyi güzel, iyi güzel. Devam ya hızlı hızlı arkadaşlar. Elbet çıkarırız. Direkt çıkarsa daha hoş olur.
Bekle.
Bekledim.
iki yüz elli, iki yüz elli olunca dur. Oo daha çok varmış iki yüz elli.
Daha çok var abi, ben devam ediyorum. Gözüm orada, gözüm orada.
Ne aldım bir bak bakalım. Paramız yetiyor şu an.
bin iki yüz de abi şunu e, bir saniye.
Evet.
Şimdi bin iki yüz oldu. Bence şunu iki yüz elliye tamamlayalım. Marketi direkt toplayalım, çıkalım.
E, tabii mecbur.
Bitti.
E, şimdi en sonunda şey verir.
Şimdi verirse küfür ederim bu arada.
Yoldaşı verir.
Vermesin istemiyorum. Verme abi, istemiyorum. Kaç oldu? iki yüz kırk altı.
Tamam.
Diğerlerini de böyle böyle vuracağım. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, iki yüz elli.
seksen yedi.
Tamam. Hepsini şeyle almış olacağız değil mi? Yetiyor değil mi?
Yetiyor yetiyor.
Bir dakika. Öncelikle bunu alıyorum.
Yok yetmiyor.
Yetmiyor.
bin altı yüz, bin sekiz yüz elli.
Yetmiyor.
iki yüz parça eksik.
E tamam tamam lan.
Bence bence almadan aynen.
Yok alma alma.
Alma
Şimdi bir şey
A-
işte.
bir şey çıkar.
Aynen.
almadan devam.
He.
bin sekiz yüz elliye kadar basacağız mecbur şimdi. İşte bu oyunun kötü yanı da bu, anasını satayım. Şimdi sadece iki yüz parçacık için ne kadar U C harcayacağız? Oha, bir de çok kötü veriyor. O
Sen dua et onu vermesin.
onu <laughs> Hayır abi vermesin ya.
Verecek zaten.
Bir ağzını bir hayır aç abi. bin sekiz yüz yirmi mi lazımdı?
<chuckles> Ya çünkü başıma çok gelmiş yani.
elli elli.
bin sekiz yüz elli mi lazımdı? Sonuncu onlu.
Yok.
Tamam bitti.
Evet.
Tamam. Burayı da hızlıdan topluyorum. Abi yoldaşın da hayırlı olsun. Haydi bakayım. Kaç oldu?
Teşekkürler, teşekkürler canım.
bin üç yüz doksan bir. Nasıl avradın ya? Bunu da alıyorum. Bu nasıl bir şey ki?
Al canım.
Tamam.
Ve Oğuz abi sen bunları aldın mı?
Valla yoldaşı aldık da.
Bunları ya bu hesap işte fulleniyor, bu hesaptaki her şeyi mecbur almak zorundayız da.
Aynen.
Moro'dan kaç tane vardı bakacaktım, unuttum. Neyse neyse. Arkadaşlar buradaki peti de yoldaşı da hızlı bir şekilde aldık. Kaç U C'miz gitti? yüz elli dokuz vardı bizim başlangıcımızda. iki üç destansı aldık. yüz kırk dört kaldı. on beş.
on beş.
on beş K U C'ye üç tane destansı. İyi mi abi?
Bence iyi iyi.
İyi iyi.
Güzel yani.
İyi. He yani normalde İbo abi bu tür videolarda Mehmet cenabetsin, Mehmet sen çıkaramıyorsun diyor benim üstüme.
<laughs>
Ya ama şimdi e, yalan da söylemiyor. Azıcık haklı payı var yani adamın.
Abi hayır, son zamanlarda elim kolum tutuyor yani.
Bak. Ha, maşallah.
Şimdi başka abicim sen bana söyle, kardeşin çıkarsın ya. Groza mı eksikti?
Bu he Klozet de çıkart.
Hadi Groza'yı da çıkarayım senin için, haydi. Tümünü al.
Teşekkür.
Değil mi?
He.
Tamam. Bu nasıl bir şey la bu? Ben bu yüz elli beş.
Tamam tıkla tıkla sen. Tıkla sen geç.
Devam ediyorum o zaman. Ben hızlı hızlı tıklayıp alıyorum abi.
Hı hı.
Tamam sen bilirsin canım. Benim canıma minnet. Canavar bilmem neyi. Tamam. Bir altı yüz yetmiş beş U C. Zaten buranın da hepsini alacağımız için bunun da sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar.
Hı, yani.
Yapacak. Uy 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 babayın düşmanlarını.
Öyle de verdi.
Ben bir saat dur burayı alayım da ondan sonra bakacağım. Çok merak ettim. Burayı da fullleyeceğiz değil mi abi? Alıyorum ben yani.
Tabii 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 al al al.
Hadi hayırlı ananı avradını. Hayırlı uğurlu olsun.
Paylaş diyecekti de paylaşmadı.
Ah lan gene unuttum. Bitti mi? Bu kadar mı? Aa bu kadar.
Burası bura kadar herhalde.
Oğlum bu ne? Çok ucuz gibi geldi bana. Acaba U C çok diye mi abi?
Hı. Sendeki niye tıklıyorsun yani?
Bir dakika şu son görünüşüne. Oy. Güzelmiş de.
Mehmet yani sen sendeki yazar öyle tıklarken bana ihanet gibi geliyor bana yani. Lütfen onu yapma bana.
Nasıl abi? Neyi yapmayayım anlamadım.
Ya bunu sendeki niye tıklıyorsun sen yani?
He pardon <laughs> pardon. Eksik yok ki.
Yani he.
Ha, eksik yok ki.
<laughs> Pardon abi. Hayır alışkanlık olmuş kendi hesabımdan dolayı abi. Bu çok güzelmiş. Beğendim. Bunu da işte diğer destansı Grozaların yanında bir tık sönük kalmış gibi de onu da nerede işte.
He, Groza güzel ya. Ya destansı olsaydı iyiydi.
Neyse. Evet evet evet. Şimdi ne kaldı abicim?
Vallahi bir, bir araba eksik herhalde Dodge.
Aa, Dodge'lara girmedik mi? Dodge mu alacağız şimdi?
Bir tane kaldı ya şu.
Şöyle bakayım. Mevcut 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 mevcut. Aha mevcut değil mevcut değil. İki tane var abi.
Ama para da var ya.
Ama yedi yüz otuz param var. Aynen.
Tam işte İbo'nun dediğine geliyor.
Evet.
Bir tane eksik yani.
Aynen bir tane eksik. O zaman pat bunu da alak abi serisinden.
<chuckles>
Ama bunu birazcık animasyonu geç çevireceğim. Çünkü bu çarkı sevmiyorum. Bu çark animasyonu geç de vermiyor anasını satayım. Haydi bakayım.
Ya bizde vermeyecek bir şey yok.
Bunlar...
Mecbur verecek. Sen işi bilmiyorsun oğlum.
Ha.
Animasyonu geçti vuracağım buna.
Abi vururum gelmezse bana ucu yükleyeceğim mi?
Vur vur. Hayır.
Tamam.
İyi tamam.
Ne oldu? Ne oldu? Olmayan geldi hem de.
<chuckles>
Ne oldu? Hı.
Olmayanı aldık la. Ama hayır.
Git git öbürkünü de al bitti.
Niye biliyor musun abi?
<chuckles> Hı.
Benim şansım.
Hadi.
Tabii tabii.
Alıyorum bunu daha.
Evet.
Doğruyu alıyorum değil mi?
Al canım. He, başka yok ki zaten.
Evet evet.
Tamam. Bu da hayırlı olsun. Kaç olmuş? sekiz bin iki yüz altmış iki ne ya?
Hı.
<chuckles>
Oha anasını satayım. Bu da hayırlı. E burası da bitti. Ama bunun içindekiler abi.
Bunları almışım hepsi de. Sen şey al ya, aşağıdaki şey var ya, yüzük al.
E, bu yüzük. iki yüz tane kalmış.
Hıı.
Al bakayım. Bunları ben kendim atmazsam şerefsiz olayım. Atacağım abi onları kes.
E, bir tane daha alacaksın herhâlde.
Abi bir tane yüzüğün de peşine. <laughs> Abi sen deneme.
Hı.
Ya
Yok, bir tanesi kaç geliyor?
Bir daha alacaksın.
Bi biri mi satıyor, iki mi satıyor?
ikiye satılmıyor mu?
He, ben de bire satılıyor sanıyordum ya.
İkiye satılıyor. Ya
Hı.
Ya ne bil
zenginler böyle zengin oluyor. Allah çarpsın zenginler böyle zengin.
Ya ne bil yok yok ben şey iki yüz para vardı ya, iki yüz şey yüzük geliyor diye.
Bir şey değil mi? Çok hızlı, çok seri bir şekilde oyunda eksik olan her şeyleri aldı gibi abi. Öyle bizi uğraştıran bir şey çıkmadı şu ana kadar.
Yani.
Ne kaldı abi? Söyle, söyle kardeşine.
O yeni gelen çark kaldı.
Şu yeni gelen şarkı.
Bak bu yok abi sende. Bu yok sende bu arada.
O yoktu da o bana dursun ya. Ben hiç açamıyorum ya sandığı.
Ha, canı sıkılıyor aynen.
<laughs> Ee, tamam.
Yani adam stres atar burada. Ama neyse seni kırmayayım da şu altı bini buraya harca.
Sürpriz yapacağım sana. altı bini buraya harcayayım valla.
He.
Gelecek hemen.
Ama bak ben her şeyi çıkarırım İbo abi.
Bu da var.
Bak her şeyi çıkarırım İbo abi ona göre. Sana kalmaz bak, emin misin?
Evet. Ya hadi bakayım.
He, hadi bakayım bunu.
Hadi hadi vur vur.
Göster kendini.
Boş yapma Memoş.
Şimdi izle, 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 izle. Ben dedim babacım bir tane daha çık. Oh lan güzel ha.
Neyse. Neyse canlarım ben kaçıyorum.
İyi.
Allah'a emanetsiniz.
Abi Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol canım, görüşürüz.
Görüşürüz.
bin üç yüz doksan iki olmuş İbo abi. Direkt destansılar çıkıyor babacım. Çok eğlenceli bir video oldu ya. Şuna bir bak. Oy bu çok güzelmiş lan.
Bu da varmış ya.
Sen seviyorsun bir daha abi böyle şeyleri biliyor musun? Giyersin yani.
Hımm.
Vallahi. Tamam altı bine yani o yüz otuz bin U C'ye kadar burada basacağız.
Evet.
Çıkarabildiklerimiz çıkarabildiklerimiz kadar. Öyle düşünün. Haydi devam.
Evet. Çıkmayanlara ben basacağım.
Çıkmayanlara sen bas abi. Ama ben hepsini alacağım gibi hissediyorum.
Ya ben basamıyorum ya.
<laughs>
Vallahi basamıyorum ya. Adam bir stres atar oradan.
Abi, yani arkadaşlar böyle bir hesabınız var. U C yüklüyorsunuz. Mehmet Uğur diye biri geliyor abi ben açayım diyor. <laughs> Alıyor açıyor.
<chuckles>
Bu sefer sen hiçbir şey açamıyorsun. Adam açmak istiyor ister istemez.
Yani.
Ee, abi sanırım devamını sen getireceksin bu arada. <laughs>
Yani ya yo yo biliyorum zaten ya.
Şimdi İbo abinin iç sesi nasıl bir şey biliyorsunuz mu?
Tamam ben geleceğim.
İnşallah çıkmaz, inşallah çıkmaz, inşallah çıkmaz. <laughs>
<chuckles>
Haydi yavrum, neyse şaka maka bir yana kendinden çıksın bizim olsun. İbo abi açmasa da olur yani. Şu ne, hadi bak bunu çıkarttım ya abi. Bir de bunun kafası şey setini çıkarayım.
İyi.
Çıkayım gideyim. Vallahi geri karışmayacağım. Hadi yavrum. Hadi canım. Hop da. Abi buradan çıkıyor mu o destansılar? Çıkmıyor. Peki sen şu seti beğendin mi İbo abi?
Güzel güzel ya bu.
Al o zaman, hayırlı olsun.
<laughs>
Abo iki tane güzel bir şey çıkarttık. Gözümüz kalktı ya. Çıkmıyor.
Evet.
Abo. Aha.
Çantaya verdi güzel.
Ee, tamam güzel. Yani ben zor çıkacakları alıyorum abi. Sen destansıları alırsın.
Evet.
Öyle bir <laughs> öyle bir anlaşma yapalım abi.
Evet. Evet. <chuckles>
Of. Çok güzel. Bu da yokmuş bizde. yüz otuz bine kadar gidiyorum. Oy oy oy. Cillop. Abi sende malzeme niye üç tane ya?
Ya basıyorum bir şeyler ya. Tamamlıyorum işte silahları.
Vay. Bu kaç tane var? on dokuz tane. dokuz yüz. Son bir Aa! İbo abi ya.
Oğlum aynı destansı niye veriyorlar bunları?
Ne?
Aynı destansı niye veriyorlar bunları?
Vallahi hiç sorma abi. Puh. Ağzınıza sıçayım. Boşa gitti. Neyse yüz otuz bin kaldı. Bunu da bıraktım abi burada. Farklı alabileceğimiz ne?
Tamam.
Aa bir dakika. Şurada bunu çıkarayım sana ya. Vallahi benim hediyem olsun istiyorum.
E, e hadi bakalım.
Hadi lan. Materyal. Daha iyi. Ama bu da çıksın. Hadi lan. Allah belanı <laughs> vermesin ya.
<chuckles> Ee, ne kaldı ne kaldı?
<laughs> Ne kaldı bu abi?
Şu yeni şarkı bas.
Yeni çark. Bu şans çarkı.
He,
Ama arkadaşlar Allah çarpsın. Ya basıyorum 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 U C bitmiyor yani. yirmi dokuz bin U C harcamışız şimdiye kadar. Ben hiç hissetmedim yani.
evet.
Bastım aldım bastım aldım ben.
Ama iyi iyi yani. Çıkıyor.
Yani abi bugünkü performansından memnunsun değil mi?
Memnunum. Çok iyi ya, iş yapmışsın yani.
Ee, abdest aldım güzel bir şekilde.
Çok güzel yapmışsın.
E, direkt geldim yanına işte. O yüzden şimdi bunu da hızlıca çıkarırsam mükemmel olacak.
Orada iki tane mücevher gelir sana şimdi.
Nasıl abi?
İki mücevher geliyor şimdi.
Bunları mı diyorsun? Tamam, bunlarla da ekstra alabiliyorum bu arada. Biliyorsun zaten onun mevzuyu sen.
Aha, biliyorum.
Haydi bismillah. Haydi yavrum. Çık hızlıca ya. Bu mücevherler gelsin. Klasik sandık parçacığından mücevherler daha iyidir.
Yani
Onları biriktirip direkt destansıyı marketten de alabiliyoruz çünkü. Çok güzel üç tane geldi. Ah lan. Oğlum şu gelsin ya. Bu gelsin, bu gelsin.
en pahalı bu değil mi herhalde? dört yüze falan bir şeyler.
Ah! Ya, tabii abi bu üç yüz mü dört yüz mü ne? Ters serverda farklı olduğu için tam olarak bilemiyoruz.
He, öyle bir şey.
Şuradan ne veriyor? sekiz tane. Tamam, şimdi mevzu ne biliyor musun İbo abi? Biz kasayı açarak biriktirdiğimiz mavi kristallerle, buradan aldığımız mavi kristallerle zaten birazcık kristal biriktireceğiz.
Evet canım.
Eğer seti hızlı bir şekilde alırsak direkt buradan markete gelip ödülleri al kısmından yüz yirmi parçaya direkt kafalığını da alır çıkar gideriz.
Evet. Güzel.
Önemli olan oradan seti çıkartmak.
Eğer verirse.
Aynen. Seti verirse kafalı hızlıca alır gideriz bu arada. Haydi oğlum.
Bu videoya şu an like atan kim varsa İbo abi onu bıyıkla öpeceğim mi abi?
Eğer verirsin.
Ona göre söyleyeyim.
Yorulurum ya bu kadar.
Değil mi? Doğru, like atanlar.
<chuckles>
<laughs> Ah lan oğlum gel. Bak, aha güzel.
Bir sağında bir solunda yapıyor. Bir sağında bir solunda yapıyor.
Ya abi hiç sorma, ya şuraya geliyor ya buraya geliyor. Ben Yusuf abi bunu çok kolay çıkartmıştım. Neyse zamanı geldi. İbo abinin taktik. Tektik. İbo abinin tektik geldi.
Güzel.
Dediğim gibi İbo abinin tektikten devam. E güzel. Parçalardan verdi en azından.
İyi. Çanta da verdi. Güzel.
Abi bu çok güzel. U C yan bitmiyor. Basıyorum basıyorum bitmiyor. Çok hoş bir şey ya. Bunu arada bunu bir kere benim hesaba da yapalım.
<chuckles>
<laughs>
Yaparız ya. Yapmıyor.
Hadi lan çık lan şaka bir yana. Kaç? yüz yirmi dört U C'miz kaldı. Bizim yüz bin U C'den düşmememiz lazım. Eksik malzemeleri toparlayana kadar. Yapma gözünü seveyim oğlum ya. Hadi lan. Kaç tane daha gözlük vermeyi planlıyorsun acaba? Tam olarak anasını avradını. Dur. Ben Yusuf abi de bunu her zaman P U B G Mobile'e gelen çarklarda her zaman yemin ediyorum bak animasyonu kullanmayacaksın. Yani animasyonu geçi kullanmayacaksın. Bu kendi kendine dönecek. Pat ver ananı satayım. İbo abi var ya tam o sıra gelseydi çok epik bir an olmaz mıydı?
Yani de çok güzel de kesersin ya gelirsin. <chuckles>
Çanta bir daha verdi. Keşke silahı vermedi.
Silah vermedi ya.
Evet silah eksik şu an. Setler eksik. Bir tık kötü. Bir tık kötü gittik bu çarkta, farkındayım. Ananı sattımın dur artık orada.
Yok iyi. İyi iyi gidiyor ya.
Amın abi geliyor buraya kadar ananın ha. Allah Allah İbo Bey, İbo Bey şeyler ya söyleyin abi, bir şey de yapayım ya.
Efendim efendim.
Buradaki satın alma hediyelerini anasını al, adam her şeyi almış.
<chuckles>
<laughs> Tamam İbo abi, ben bunu senin için açmak istedim. İçime öyle doğdu ya. Vallahi.
Bir şey vermeyecek ki.
İçime doğdu. Belki verir ya. Niye öyle diyorsun abi?
Bir şansım oldu mu biliyorum yani de şanssızım ya.
Ananı sattım. Dur artık dur. Şunu da ver oğlum. Bu da eksik. Ya ya bak buna geliyor burada duruyor. Ya buna geliyor burada duruyor.
<chuckles>
Ne aptal bir çark la bu. Ben bunu Yusuf abi dört bin U C'de beş bin U C'de almış bitirmiştim. Abi sen şanslısın canım. Benim alakam yok bu arada, haberin olsun.
Yani evet evet doğrudur canım.
<laughs>
Sen de haklısın. <chuckles>
Ben sabah... Abo abi şaka bir yana buna para birikmez ha. Bunun çıkması lazım. yüz yirmiye bu alınıyor.
Ya çıkar çıkar ya.
dört yüze bu. beş yüz yirmi, doksan daha altı yüz on para. Oha. Neyse hadi ya. Hızlı hızlı vuruyorum. yirmi bin U C'miz var arkadaşlar daha harcayabileceğimiz. Ben çünkü yüz binin altına düşmeyeceğime söz verdim. yüz bin U C'nin altına düşmememiz şart bu arada. Hadi yavrum. Hadi oğlum etme. Çık artık. O kadar vurduk la.
Hı.
<chuckles>
Ağzına sıçayım. Aa.
İyi iyi.
İyi iyi yani.
Silahı da verdi.
Silahı vermesi güzel oldu da şimdi dört yüz para biriktireceğiz. Yine aynı tas.
He, yüz yirmi beş ya. Sıkıntı yok.
Eğer ya eğer bize kafayı verseydi şimdi iki yüzde de gidip direkt şunu alacaktık.
yüz yirmi beş toplanır.
yüz yirmi beş miydi neydi? Bunu alacaktık. Çark bitecekti. Şimdi dört yüze kadar bizi uğraştıracak arkadaşlar. Kaç K U C gidecek sırf o set çıkmadığı için. Abi gözüm sağ altta. dört yüz olduğu an buradan kaçıp gideceğim.
üç yüz.
Allah çarpsın. Oğlum yüz on dört.
Ya keşke verseydin ya.
Ya dediğim gibi seti verseydi abi hız.
Yo şimdi de verse de olur yani.
Şimdi versen de olur. He ver Allah aşkına ver. E benim ağzı yani on üç bin U C'miz kaldı lan.
Onu tamamlarsın bunu ya herhalde.
Hı.
Evet çok güzel.
Güzel mi abi?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Tam ha.
Çünkü çok güzel. Niye çok güzel? Şimdi şu olduğu yere bir gitsene.
E, bin üç yüz doksan beşinci destansımız. Bu da hayırlı olsun. Bu da hayırlı olsun. Çok güzel oldu.
Teşekkürler.
Tamam şimdi abi evet bunun olduğu yere geldim.
Mücev mücevher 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 yerine git.
Ha market kısmındaki. Ha.
Hı, şu sağdaki sete baksana yukarıdaki.
Şunu.
He, şunu al canım.
Bunu alayım mı?
Aha, şunu al.
Hadi bakayım.
Çok güzel ha bunu şöyle bakma.
Bu çok güzel bu arada. Evet güzel Lotus seti. sekiz bin iki yüz seksen beşinci More.
Hı.
Tamam bunu da geçtim.
Bunun saçına da al.
Bunun saçı bu mu abi? Oy bir şey değil mi?
He.
Harbi. Ben bunları Yusuf abiye de almıştım ama saçı almamıştık. Bu da çok güzel. Ya bu adam antikacı gibi arkadaşlar.
Bunun altına da al.
Her şeyi alıyor yani. Bir dakika abi. Onun yanında bir dakika. Sende hangileri? Ananı satayım, beyaz bir buraya gelmiş sandım. Sende bu var mı?
<chuckles> Var var hepsi var.
Hepsi var mı? He, olmayanları alıyoruz.
Hı hı.
Bunu da aldım. Bir şey diyeceğim.
He, bunun maskesi de al.
Bunun maskesi. Maskesini de aldım. Oğlum adam oyundaki her şeye sahip, böyle bir şey var mı ya? Bu.
Yukarıdaki bunlar yukarıdaki ne?
Bu kötü be abi ya.
Kötü mü diyor?
He, ben beğenmedim ama sen al dersen alayım. Paramız var en azından.
Dursun. Dursun.
Para.
Benda apa tulis-tulis ni? Jom sembang.
Ne?
He.
<laughs>
Ya burada bir e, a, şey seti var ya. Şu kutulara bir tıklasana. O hiç çıkmıyor ki.
Sen bana söyle. Bak.
Bu, de- bu değil, bu değil.
Tamam. Bu mu?
Yok bu da değil. Tamam var benim.
Tamam. Onu ba- sen bana göster yeter abi.
Bu da değil.
Bu mu? Bu sende vardı ya.
Yok bu da değil.
Bu.
He he bu bu.
Bak.
Ya çıkmıyor ki bu.
İzliyor musun? yüz yirmi yedi tane harcıyorum ha buraya.
Harca harca.
Tamam. Şimdi arkadaşlar İbo abi bunu çıkaramamış. Tamam mı? Yani süresizini çıkaramamış. Şimdi benden de çıkarmamı rica etti. Şu yedi taneyi burada yedik. Hayırlı olsun İbo abi. Öncelikle bu.
Var bende.
He varmış zaten, artistlik yapacaktım da olma. Devam. on tane, hatta bir on beş, ananı avradını dur dur. Bir on beş tane yapıştırdım. Çıkmadı. Olsun. Daha doksan beş tane var. Bir on beş tane daha yapıştırdım.
Çıkma. <laughs> İbo abi bu çıkmıyor.
Değil mi ya çünkü?
<laughs> Bir on beş tane.
<chuckles>
Ananı da çıksana artık. altmış beş paramız kaldı. Ee, tamam küsüratlı gideceğim. Allah Allah.
Vallahi düz de gidersin, sürete de gidersin, çıkmayacak.
Tamam madem öyle kırk iki paramız kaldı değil mi? Gel anasını avradını. Ey mi yaman bey mi yaman? Ulan İstanbul sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Hazır mısın İbo abi?
Hazırım. Gene vermeyecek ki.
üç, iki, bir. Sen rahat ol abi. Yani ananın oyununun.
<chuckles> Hayırlı olsun.
Ama bir saniye <laughs> abi şimdi bir dakika bir şeye bakabilir miyim?
Hı.
Abi elli yedi gün varmış ya. Çok azmış ya.
Yine abimiyle ilgili.
İşte böyle dört yüz beş yüz gün olsa diyecektim abi bir sene var zaten <laughs> falan filan da.
<chuckles>
yedi. Kullanacağımız on bir bin yedi yüz U C daha var. İbo abi kredimiz hala duruyor. Nerede harcayacağız?
Yok ki. Nereye harcayacağım?
Kalmadı mı bir yer?
Bulmadık ki.
Her yeri aldık mı?
Her yer al.
Vay bu bay, bunu aldık mı?
Bu ne?
Abi bu saça bak, sen bayılırsın. Saçı görüyor musun?
Ben bunları dursun ya. Ben de bir şey açayım ya. Onlar bana dursun. Ben bir açayım biraz ya.
<laughs> Tamam peki abi. Son olarak toparlayalım. Bu videoda ne yaptık?
Evet.
Şimdi arkadaşlar toplamda bizim videoya başlarken yüz elli dokuz bin U C'miz vardı. Şu an yüz on bir bin. Yani biz otuz sekiz bin U C harcamışız. Doğru mu?
kırk dokuz bin.
Ya ve tamam işte kırk, kırk sekiz K bu videoda, sadece bu videoda kırk sekiz bin U C harcamışız.
kırk sekiz. kırk sekiz bin.
Bu U C'lerle ne yaptık? Yeni demir diken Anubis setini aldık. Daha sonra şiddetin bununu aldık.
<chuckles>
Bu da destansı. Çantalar mantalar aldık burada. Zaten nev yazıyor, aldıklarımız görünüyor, yeni aldıklarımız. Burada bundan gelmiş on iki tane. Çok gereği yok açıkçası. Hemen altına bir tane daha destansı ekledik. Çok güzel bir set ha bu abi.
He he, güzel ya.
Manyak bir set. Sen biraz bununla takılırsın. Süsleme müsleme vermiş. Onu geç, bunu geç. Şimdi burada bunun bir kafalığının olması gerekiyor. Bak iki tane şu özel sandıktaki destanstan çıkardık. Bir tane çarktan çıkardık. Bir de şunu aldık. Bu da çok manyak bir şey. Bunun bir de maskesinin olması lazım ya. Maske gel buraya. Ha bu. Çok güzel set yaptık bu arada. Yani Miko. Miko. Böyle bunlara.
Güzel ama yeni gelen setten sonra artık kimse giymiyor ya.
Ha.
Çanta kapatma özelliği var ya.
Ha değil mi? Doğru. Doğru.
Ben artık bunlardan oynuyorum yani.
Yani öyle gösteriş için, lobi için giyersin de abi.
Yani
Böyle bir set yaptık. Bunları aldık. Silah kısmında ekstra bir şey. Şunu almışız. Ne bokuma yarıyor bilmiyorum. A K M A K almışız arkadaşlar. Bunların çok bir önemi yok. Burayı geçiyorum. Araba da aldık. İki tane yeni arabamız var. İki tane Dodge aldık. Bir tane siyah, bir tane sarı. Daha sonra başka bir şey ne aldık? Emoji aldık bir tane. Şu kukla dansı emojisini aldık. Hayırlı olsun İbo abiye. Materyal kasmışız. Bunlardan kasmışız falan.
Silah almışız. Yoldaşı da aldık.
Aa yoldaşı da aldık. Onu unuttum. Yoldaşı da yanımıza çağıralım bu arada. Yoldaş sen de gel. Yoldaşı da aldık. Başka ne aldık abi? Groza.
Evet, Croze'yi de aldık.
Bir tane de Groza aldık. Yükseltilebilir yeni.
Kaç tane Kroze olmuş? on sekiz mi?
on sekiz tane Groza var şaka bir yana.
Az mı?
Az mı?
Bence. Sence?
Abi bende üç tane var.
Hmm, Ben de en çok A K M'de var ya. A K M'de var.
A K M altmış dokuz tane var. Aslında var ya, ekstra buna bir video çekilir. Hangi desenler vardı ya, Allah çarpsın. Bu hesabı detaylı bir şekilde inceleme videosu çeksek biz sıçarız arkadaşlar. O yüzden çok çekmiyoruz. Yükseltilebilir. U M P almışız. Burada boş beleş bir şeyler. Bir şey değil mi? Bence gayet güzel bir açılım yaptık arkadaşlar. kırk sekiz kırk dokuz K U C'ye. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Bu videonun altına İbo abi kalp yorumlarını bekliyorum. Çünkü adam gecenin iki buçuğunda geldi sırf bu video için. U C yükledi. Geri bittik de gittik. Kasaları açtık. Bu saate kadar bekledi. Yaklaşık otuz beş dakika kayıt var. O yüzden İbo abi kalp de yazabilirsiniz yoruma. Bu emeğin karşılığı olarak like da atabilirsin.
Teşekkürler. Teşekkürler şimdiden.
İbo abi sen konuşsana, like atsınlar. Bunlar like atmıyor ya.
Vallahi bu saatte ben kendimi zor tutuyorum.
<laughs> Bayılacak yani.
<laughs> İzmi böyle yatıyorum, düşüyorum bir kalkıyorum, düşüyorum bir kalkıyorum.
Şimdi videodan sonra İbo abi çıkacak, uyuyacak. Yarın kalktığında bu yüz on bir bin U C'yi ezecek. Özel sandığa basar muhtemelen. Bence biz artık kaçalım. Dediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın tekrardan. Görüşürüz. Allah'a emanet İbo abicim, teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol canım.
Haydi görüşürüz. Bay bay.